Oh, sabah olmuş. Kızlar kalkın hadi. Kahvaltıya geç kalacağız. Hadi Pinky uyan. Pekala. Saçlarını tara, dişlerini fırçala ve direkt kahvaltı edelim. Pekala ablacığım. Biraz daha uyusam olmaz. Applejack kalk. Kalksana. Yani ne uyanmıyorsun üf. Hadi saçını tara. Gideceğiz, kahvaltı edeceğiz. Pekala. Diamond Rose uyandı mı? Hayır uyanmadı. Diamond Rose. Diamond Rose. Ya ne yapıyorsun ya? Kalktım kalktım. Hadi saçını tara. Hepimiz saçımızı tarıyoruz. Benim tarağımı gören oldu mu? Yatağının kenarındadır. Genellikle hepimizinki orada. Ama orada yok. Hı? Bu odanın hali ne? Ya, Diamond Rose sağ olsun. Hey. Kızlar, eğer bu odayı toplamadan gelirseniz 10 dakikanız var. Eğer bu odayı toplamadan gelirseniz size kahvaltıda vereceğim sürprizi söylemeyeceğim. Ne? Sürpriz mi? Of kızlar, annemin her zamanki gibi kalkmamızla ilgili şakaları. Gelin hadi gidelim. Tamam. Kızlar? Anne! Hı? Kızlar ne yapıyorsunuz? Anne çabuk söyle. Sürpriz ne? Evet anne söyle. Of kızlar direkt attınız kendinizi. Çekilin kenara. Tamam hadi yemeğe oturun söyleyeyim. Anne ne sürpriziymiş söyle bakalım. İnandın değil mi? <laughs> Hı. Söyleyeyim mi? Hadi anne söyle. Yaz tatiline bir villaya gidiyoruz. Yaşasın, ne villa mı? Oley, çok iyi. Hiç tatile de gitmemiştik bu yaz. Ama bir kötü haberim var. Kötü haber mi? Hiç sevmem. Ben gelmeyeceğim. Ama neden? Neden? Niye gelmeyeceksin anne? Çünkü babanızın şirketten işi varmış ve benim gelmem lazımdı. Siz gelemezdiniz ve o yüzden baban da kızları tatile verelim dedi. Oo, iyi fikir, tamam, bize uyar. Yemeğinizi yiyin. Sen yemeyecek misin? Hayır, ben etmiştim. Sonra eşyanızı toplamaya gidin kızlar. Bakın kızlar, ıvır zıvır almayacaksınız. Sadece gerekenler. Örneğin taraklarımız ve telefonlarımız. Hangi taraklar? Normal, klasik taraklar. Siz ona klasik mi dediniz? Ben şimdi alacağım tarağı getireceğim. Ne diyor bu ya? Hangisini alacak ki? Ha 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 ha, ben bunu alacağım. Peki onu nereden buldun? Kuzenim verdi. Doğum günü hediyem. Ama ne kadar da güzel, ben bunu alacağım. Ama Pinky, onun bavulunda yer kalmaz. Sadece onu mu alacaksın? Hayır, almayacağım. Hı. Ya Pinky bırak, onda keçi var. Bence boş ver alma. Ah, peki hala. Herkes dolduruyor. Hadi eşyalarınızı alın. Tamam, ben klasik tarakları alacağım. Oley.